Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Asil. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bu hesabı da bayağı geliştirdim. Aa, şunu fark etmemiştim arkadaşlar, burada bir şey varmış. Arkadaşlar bunun aksesuarı var bizde. Bunun da var. Size aksesuarlarımı göstermek istiyorum tek hesaplaşmada. Arkadaşlar Poco'nun dibine girip öldürmem lazım. Ya arkadaşlar yeni elim çarptı ya. Şunu ölmedin mi? Ölmedin mi? Kardeşim ölmedin mi? Arkadaşlar Poco'lar niye bu kadar zor oluyor? Onu anlamıyorum. Sizde zor mu oluyor? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Poco çıkıyor mu yani? Bana hep Poco, Rico Cat falan çıkıyor. Arkadaşlar Rico Cat diyorum. Çünkü burada Rico Cat var. Rico'nun şeyi var. Kostümü. Aslında eskiden şeydi. Herkes bilir bunu arkadaşlar. Arkadaşlar canım çok azaldı. Aksesuar kullanmak istemiyorum. Kaçacağım. Ne yapalım? Arkadaşlar ben şunları Allah kullandım. Başka bir şansım kalmamıştı arkadaşlar. Arkadaşlar şunu dipten kesiyorum. Kestim. Arkadaşlar şunu alıp kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Öldüm. Arkadaşlar öleceğimi düşünmüştüm ama olsun. Artı 5 aldık. Hiçten iyidir. Şuradan 16 jetonu alalım. Arkadaşlar düne özel galiba şey vardı. Ben de Rico alayım. Ben de Rico'nun şeyi yok mu? Yok. Arkadaşlar düne özel neydi onun adı? Altın şey etkinliği vardı. Altın jeton. Jetonlarınız altına dönüşüyordu galiba. Evet. Nasıl bir şey tam hatırlayamadım. Orada o öldü mü? Bilmiyorum. Tam görmedim. Göremedim. Arkadaşlar onu kesemedim. Arkadaşlar ölecek miyim? Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Sen öldün ama. Ben ölmeyeceğim, o kesin. Sen öldün, o da kesin. Öldü. Şunu da öldürmek biraz hasar ve Allah. Gidiyoruz mu? Gitmeyeceğiz. Gittik arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer de 6. olduk. Artı kaç? 1. Niye 1 olduğunu da bilmiyorum. Şimdi ne yapsak? Neyle oynasak arkadaşlar?
Arkadaşlar sizce hangi karakteri biraz kasıp aksesuarını açmaya kasayım dersiniz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın yani onu da. Arkadaşlar bununkini almak istiyorum. Oldu. Onu yükselteyim bence. 4 oldu. Yani arkadaşlar bunu da öyle 7'ye çeviririz diye düşünüyorum. Getiririz. Biraz Colt'la oynayalım. Arkadaşlar aynı yer vermiyor mu? Ben mi yanlış görüyorum arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani bu arada şeye baktım, internete baktım. Gördüyseniz diye söyledim. Bilmiyorum gördünüz mü? Genelde gözüküyordu videolarımda. Ondan söyledim. Ona vuramadım, dur. Ona vuracağım. Ona bugün vuracağım arkadaşlar. Video bir günde olsa vurdum. Vuracağım. Öleceksin, öleceksin. Onu alırsa keseceğim. Kesemiyorum. Arkadaşlar kesemiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar kesemiyorum ya. Uf. Uf. Öldüm. Arkadaşlar. Jackie alacağım. Jackie vardı değil mi bizde? Evet vardı. Üçüncü videomda mı ne? Allah. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Yanlışlıkla elim çarptı. Şu kutuyu alalım. Ama arkadaşlar bununla oynamam vallahi kötü oldu ya. Bununla oynamak istemiyordum. Yenilme ihtimalim çok yüksek. Ama yenilmeyeceğime inanıyorum ben. Yani arkadaşlar şunu keselim. Şu kutuyu. Şunu da keselim. Sonra arkadaşlar onu keseceğim diye düşünüyorum. Bu da alttakini de kesersem tam altılık olacağım. Yani altıdan büyük şey yüklük adam gelmezse keserim. Ay ay ay. Arkadaşlar canım çok az, hiçbir şey kesemem. Şurada biri mi var? Yok. Şu an buraya girmem lazım. İnternete yine bakayım. Ölüyor mu? Şuradaki El Primo'yu kesmeye çalışacağım.
Ay, ay, ay. Arkadaşlar şöyle ulti attım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Şu El Primo'yu kesmem lazım arkadaşlar ya. Orada sıkıştı mı derken ölmedi. Aa, çok ilginç. Arkadaşlar 3. olduk. Eksi yer miyim korkmuştum. Ama 3. olduk ya. Yemedik. Kutu geldi, açalım. Şey çıkmadı. El Primo alacağım arkadaşlar. Dükkanda El Primo varsa alacaktım da. Yokmuş. Bir maça girelim. Kaçıncı maç arkadaşlar? Galiba 5. 6. maç oldu. Video kaç dakika bilmiyorum. Arkadaşlar sizde bazen oluyor mu? Çalıya giriyorsunuz, El Primo çıkıyor. Ben de şimdi onu yapacağım. Bul geldiği zaman keseceğim onu. Ya da şu. Bo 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 bo. Arkadaşlar bakın. Şu bombayı patlatmak için geçme isterseniz böyle yapabilirsiniz. Nereye koydu? Hay. Ah, tam uçarken arkadaşlar kesin. Aslında uçsa da diğeri uçacaktı. Bir şey değişmeyecekti. Ama benim yükü almam biraz zor olacak. Canım inebilirdi. Ama ben benim tankım. Yani çok bir şey olmazdı. Arkadaşlar şu kutuyu keseyim. Arkadaşlar gaza geldi. Şu Rico'yu kesebilirsem keserim, kesebilirsem keserim. Arkadaşlar intihar edeceğim. Nasıl intihar ettim ama? Adamın bir kez win almasını istedim. Zaten yenemezdim. 13'lüktü. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.